Çektiniz mi monster?
Bekle dur, bekle dur.
Tamam daha gelsin dur.
Baki gel.
Sonra.
Oğlum bu ne amına?
Kanka oradan nasıl atayım? gel.
Sen Dur ben atayım. Dur. Semih beş vs altı vs bir
At.
Bro, Şuraya bir Nova atsam benim kafama.
çeviriyorum C Z'de. Baki aç şu, şu trade'ini ya.
Açıyorum bekle.
Aç.
Açtım.
Buraya bir Nova atsan on K N P gelir.
Murat, Biz yirmi, benim chatte yirmi kişiydik.
Hı.
Doğukan diyor ki ben yayın açayım sana host atayım. Doğukan bir açtı kırk kişi.
<laughs>
Estağfurullah.
Geldi herkes Sado.
Kankalar, bro atayım mı?
Sado Ayrılıyoruz.
diyorsun?
Ayrılıyoruz. Hazır mıyız?
İleri doğru yürürken ha, bekle bir dakika.
Hazır mıyız?
Hazır yazıyorum üstten.
Hazır yaz.
Abi hazır mı? Hazır. Hazır.
Hazır.
Bir dakika.
Hazır.
Hazır.
Chat hazır.
Bekle. Bekle.
Hazır. yetmişleri sağ, altmışları sağ, bas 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 yetmişleri
bekle, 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 bekle. Muro ileri çıkın, birer adım ileri çıkın.
Çıkacağız, çıkacağız. Sen söylediğinde çıkacağız.
Çık ileri.
Hazır.
Çık kanka, çık şimdi. Çık Şimdi, çık şimdi.
Şimdi.
At.
At.
Lesat, Allah çarpsın Lesat. Hadi C S.
Siktir oha, ben de Lesat attım.
Hadi
Aha, ben de Lesat.
Ben de Lesat attım.
Ananı sikeyim.
Oha, üç tane Lesat nedir lan?
Hadi C S lan.
Siktir lan.
Hadi.
Ben haydi atmışım. Oğlum.
Kanka bekleyin.
üç Lesat boş mu attı?
Aynen.
Bishop attım ben de.
Oğlum bir Lesat gelse, bir Lesat, bir C S gelse yirmi beş milyar.
Ben de attım.
Kankalar da atacağız şimdi.
Allah'ım
Aslında bunu ne yapacağız biliyor musun? Sırayla böyle bak. İki tane sizin orası atacak, tamam mı? Sonra ben atacağım, iki tane sol taraf atacak mesela. Dur öyle yapalım.
Kanka sırayla haksızlık olur, güçlü olan alır. Aynı şekilde atacaksın.
Diyorsun. Aynı anda.
Herkes ne kopardıysa. Sırayla atarsan En sağlam parti alır hepsini.
Tamam kanka. Tamam kanka bekle. Dönmek üzere kanka, hazırlanın.
Dönüyor.
Ben hazır diyeceğim, atarız.
Beyler Sado oyunu bırakmadı. Sado itemleri sattı. Krallığı çarı satmadı. Krallığa devam ediyor.
Bro ne yapalım biliyor musun? Şimdi E M C'ye doğru dönelim kanka. E M C'ye doğru dön.
Tamam. Aynı hizada gidelim. Aynı hizada gidelim.
aynen, Aynen.
Ben buradayım. Ortaya geç Sado.
E M C'ye doğru dön. Hazır mısınız kanka? Açıldı benim.
Ortaya geç.
Hazır hazır hazır.
Evet hazır hazır.
Hazırlan.
Hazır.
Gel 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 gel.
Say, say Sado.
Yürü, yürü, yürü. üç, iki, bir basın kanka.
Talos atacağım. Ben Berk attım. Dur ben keseyim.
Bu da
Kesmiyorum.
Bon kolektör nedir la?
Warrior Pennant geldi.
Atilla çıktı lan. Atilla.
Warrior Pennant. Warrior Pennant ya da E P gelmedi.
Buz kasıyorlar amına koyayım.
Oğlum kutu bana. Aa! Aa! Yemin ediyorum bu oyun bozuk. Ben size söyleyeyim.
Aa, kutu kaldı.
Baş dedim sana.
Kutu bana geldi ama ben bir tane vurup bıraktım. Çok salak bir oyun bu.
Bir buçuk T L
Kanka, hazırlanın, gene aynı hizaya gelin benimle kanka.
Tamam.
Bon, bon kolektör nedir ya?
Ay, iki tane bon kolektör attım.
Skullham'a atıyor kanka sadece o.
Ulan can selamlar lan.
Sadece
Selamun aleyküm lan Berk.
Lan. Buradan Türk Telekom'un altyapısı çalışanların hepsinin... <clears throat>
Abi N T T görüyorsa gelsin şuraya bir Talos atsın, hepsi ölsün amına.
Bir ultima atsa buraya
Bir tane
Kanka
G M.
ultima
Şş, bir, bir ultima ne güzel olur ya.
açılmak üzere iki saniyesi kaldı.
Kanka ultimi atmaz.
Abi nereden atacak? Buraya atacağı çok güzel bir...
Muro zombiye
Event bosslar atmaz kanka.
Hazır mı?
doğru koşacağız. Muro zombiye koş.
Tamam, hazır.
Hadi hazırlan hazırlan.
Hazır.
Koşun kanka. Koş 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 koş.
At dedim mi atarım.
İlerle kanka. İlerle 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 ilerle. At kanka.
Attım. Ananı sikeyim, Lesat. Lesat ben vuruyorum. Vurma belki. Vurma belki.
Sanma lan, sanma lan.
vurmadım.
Oğlum bu tarafta sanma var lan.
Aha C S. Lan Giga'ymış, ben C S sandım.
Aha. Ömer şeye çıktı.
Lan Lesat attım boş.
Abim Sterne çıktı. Tony'ye.
<laughs>
Tony.
Tony aldı.
Giga çıkar lan, giga lan.
Giga'yı Tony çaldı vallahi.
Tony gene kıtladı.
Oyun uzadı.
Peki çarda Ömer abinin olması, Ömer abinin yan tesinden poket atması kafama at diye.
Oğlum. Gene Lesat attım ya.
Kanka açılacak, bende de şimdi atacağım.
Ama C S'yi versek var ya ne koyar.
Bende son, bende son kaldı. Geri zaten hepsi sadalette.
Muro sende kaldı mı?
Kalmadı.
Ha, Baki'de var bir de değil mi?
Benimki de bitti.
Bende bir tane var sadalette gerisi.
Bende var, bende var.
Tamam aynı yerlerde kalın kanka.
Yarrayını şimdi. Ha bak şimdi. Kaç kişi kafanı toplanıyor bir
Ben soloyum. Solo istediğimi yapabiliyorum değil mi? Ben vururum.
Chat Shout'tan yazsın. Ver lan Tony Giga'yı.
Partiden çıktım. Tony Giga'yı ver lan.
Shout'tan yazsın chat.
Shout.
Ver lan.
<laughs> Shout.
Shout'tan. Okan döndü mü kanka?
Dönmek üzere.
Beyler.
Tamam Baki seninki.
Sound muted.
Beyler tek başıma kıtlayacağım Rezal'ın. Bak. Tek başıma çetin gücü.
Sound resumed.
Wolf'i çiftledi amına koyayım.
Wolf'i çiftledim çünkü dalacağım Semih.
Hazır mısın? Kanka E M C'ye doğru koş. E M C'ye doğru koş.
Hazır hazır hazır.
E M C'ye doğru gel.
Emeci'lere gidiyorum.
Tamam.
üç, iki, bir, bas.
Emeci'lere gidiyorum.
Javana.
Attım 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 Kekuri.
Ring aldı lan adam.
Ne aldı? Kekur.
Javana aksi aldı.
Oğlum. Ke Kekuru'nun ne işi var Bakira'da?
Kekuri çıktı amına. Yok lan benimkinden kekuri çıktı.
He, sen şey mi attın? Kekuru kakakı kiku.
Aynen kekuri kakuri. Bir söylesene onu
<laughs>
Sende kaç kaldı Baki?
buradan. Söyle beş beş T L hemen başlatacağım çabuk.
Efendim? Efendim?
Efendim.
Kaç kaldı sende Baki?
D C'ye geçtim chat.
İki kaldı.
Kaldı tamam kanka.
Beyler ben tek başıma alırım.
Birlikte koşarak gideceğiz kanka.
Rahat olun, ben tek başıma alırım.
Tamam mı?
Tamam.
Light feet'le. Koşa koşa gezdirerek.
Mezarlığın önünde basalım gel.
Ha, bekle bekle bekle, daha değil, bekle azıcık.
Baki sen sağa at. Baki sağa çık. Herkes aynı yere koşmasın.
Sağa çık git. Aynen.
Sen sa sağ dedim, sola gitti neyse. Baki'yi takip eden var. Sado'yu takip eden var. Hazır mı?
Bak.
Say Sado.
Daha hazır değil Baki, daha hazır değil.
beş saniyesi kaldı.
Aynen aynen. Hazırlan Baki.
At ulan artık. At ulan artık. At ulan şunu.
Hazırlan.
Hazır kanka.
üç, iki, bir, bas.
Ben alacağım kutuyu. Baki ben alacağım yüzde yüz.
Atilla lan.
Atilla ve Bishop.
Atilla.
Atilla lan.
Eksi alamadım amına ki. E P geldi.
Oğlum bu nasıl bir kalabalık ya?
E P geldi. Nasıl gelmiyor ya? Sen hangi boss'u attın?
Ben Atilla attım.
Bishop ve Atilla çıktı.
Şey şey Sado.
Kanka buradan Esnant'a doğru dön.
<clears throat> Dön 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 dön.
Ebesinin ama amına.
Kanka yürüyerek atacağız ya, yürüyerek.
Oğlum arkana bakıyor musun?
Oğlum bu nasıl kalabalık Murat?
Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak.
Allah.
Allah'ın adını anladım, bekle bir tık.
Şuraya bak.
T bas, T bas.
Kanka bir Cüneyt Arkın'ın şarkısını açsana.
Kalabalığa bak.
Dın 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 dın.
Abi dur bekle, ben şimdi şarkıyı açacağım.
Dın dın dın. Dın dın dın.
Abi asıl size bomba şarkıyı açıyorum, hazır mısın?
Kanka aç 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 aç.
Bekle.
Dın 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 dın.
Kirve geliyor, hazır mısınız?
Yürü yürü Sado, sen durma. Sado yürü. Sado yürü sen.
Baki kaç sen sağ tarafa Baki. Sen sağa kaç.
Bak sende var mı hiç?
Bir tane kaldı.
O Nuri Alço değil mi ya?
Okan ver gelsin.
Abi geliyor, hazır.
Ver gelsin.
Hazır.
Ses gelmiyor ses. Senin, senin açacağın şarkının amına koyayım.
Kanka hazır değil daha, bekle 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 dönüyor. Hazır mısın Baki?
Hazır kanka.
Belki bu kutuyu almazsam oyundan çıkarım.
üç, iki, bir.
Oyunu bırakırım bu kutuyu almazsam.
Bekle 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 bekle. Salla.
Sanma. Ve Bishop.
Bir parti okçudan alabildim mi lan acaba?
Bizimkilerin parti alır bak abi. O da bizimkilerin parti var. Hayvan gibi.
Aha tek başıma aldım.
Giga aldı.
Giga çıktı.
Tek başıma buz kıtladım. Bir parti okçudan vallahi. Dedim ama oyunu bırakırım diye.
Giga Giga geldi.
Kesin bilgin peki bu.
Kime gitti?
Böyle event mi yapılır beyler? Er, hep kendi arkadaşlarına veriyorlar kutuları.
Hayır ben alıyorum. Semih yüz kişi var.
Kendi arkadaşlarına veriyor diye.
yüz kişi var burada. Ne yapayım ben de lan?
Ve hep arkadaşlarına veriyor.
Lan parti bile kurmadım.
Sado bekle bak Sado. Bak Sado kafana
Hatırlıyor
Parti bile
toplat bir.
musun şeyde?
kurmadım.
Bak Sado bir tanesini at biliyor musun?
Potları da arkadaşlarından çekiyor. Klandakilerden <laughs> çekiyor diyorlar. Hatırlıyor musun?
Yamupoğlu adamlardan şey çalıyor. Kutuyu çalıyor.
Sado bir dakika dur, beni dinliyor musun Sado? Çabuk ol.
Nuri Alço lan o, biliyorum. Ben Cüneyt Arkın şakasına dedim.
Ee,
Dın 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 dın. <laughs> Oğlum biri bir şarkı açsın ya.
Geliyor geliyor dur hazır.
Bak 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 Baki. Baki bekle bekle, seni frende alıyorum Baki.
Bende kalmadı kanka.
Oğlum seni frende alıyorum dur.
Geliyor hazır.
Sen Baki'ye zıplayıp atacaksın değil mi?
Aynen aynen.
Aynen. Ben lep demeden leblebiyi anlarım.
Babanın oğlu Kemal geliyor lan.
Oo sen tanıyor musun onu?
Senin o hoparlörünün belasını sikeyim.
Baş tacısın lan, baş uzatma.
Herkes Baki'yi kovalıyor.
Bak bak Baki götür oraya, götür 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 götür.
Sodo bir anda ters köşe yapma yok mu?
Götür Jelfi'ye bir anda. Bir anda Jelfi'ye hazır.
Aynen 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 aynen. Bak gel.
Jelfi'ye hazır. Hazır.
Hadi.
Lan Jelfi hazır. Çabuk. Kimse yok çabuk.
Oğlum bu koşanlar ne yapıyor ya?
Lan Jelfi hadi lan.
Allah aşkına ırk koşuyor kanka. Biri
Atma Celfi'ye, atma
Kafama doğru
boss gelecek
Celfi'ye.
koş kanka.
amına koyayım. Şu bunlar ne?
Kafama doğru koş. Kafama kafama.
Lan sendeyim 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 sendeyim. Koş bana doğru. Koş Jelfi'ye doğru hazır. Ulan uç artık uç. Amına koyayım.
Burada
Bakirane Allahsız.
Bak niye attın söylemiyorsun?
Bakirane. Abi bak ya bir partiden birini uçman lazım.
Sen alma diyor oğlum. <laughs>
<laughs>
Amına koyayım.
Baki'yi kovalıyor herkes arkada, bak bak.
<laughs>
Akşam sporu yapanlar yapsınlar dostlar hazır.
Bunları hepsini Maradona götürmemiz yok mu?
He?
Hepsini Maradona götürmemiz yok mu?
Diyorsun.
Halı sahaya götürelim bunları.
kaç sayfa adam var burada baksana.
Sado.
Bura baksana burada.
Kanka söylüyorum.
Burada var ya dolu adam var şu an.
Burada üç yüz kişi var
Sado.
He?
herhalde.
Yok ya, yok o kadar da yok.
D S'ye bak.
Sayıyorum. altı, on iki, on sekiz, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
Fake işler.
Kanka yirmi üç sayfa adam var burada. Çarpı altı yap.
yirmi üç çarpı altı çok basit. yüz yirmi, yüz otuz sekiz.
Kanka koşturacağım koşturacağım.
yüz elli kişi varmış.
Kanka gel bana gel.
Neredeyse bin kişi var chat. Ama çok kalabalık ya harbiden, şurada baktığımda yüz otuz yüz kırk kişi.
Gordion'da bu kadar kişi oynamıyor.
Sado bana gel tamam.
Sadece E M C'de.
Sado Baki'ye desat. Sado Baki'nin yanında kimse yok. Desat bosat.
Kanka şu an atamam ya.
Kanka ne
Tamam Baki'nin
Attım
yap biliyor musun?
yanında
boss.
Bence ton at, tonla tekrardan kapı önünde atacağız.
bak. Yo yo yo.
Kalabalık.
Baki'nin yanında kimse yok. Desat'ı şey T P olup boss'a at. Bir tane bile adam yok.
yüzde yüz Murat orada bak. yüzde yüz. Bakayım yayına.
Lan kimse yok. Kimse. Baki tek başına. Sado hazır. Sado hazır.
Arenada mı atsak sonuncuyu? Kim kime dumdum ha?
Sado Baki'nin yanı bomboş. Duyuyor musun?
Kanka Baki'ye atarsam oraya atlayacağım geleceğim. Ondan sonra bizden birisi yok kanka şöyle bir şey şimdi bak.
Ya ama sadece asaslar kesiyor ya. Kanka mageler de kessin.
Yok yok bak.
İdris şeyde atsana, arenada atsın birbirini kessin.
Şöyle söyleyeyim kanka sana. Şimdi ben Baki'ye T P olacağım tamam mı? Orada Murat bunu kesecek. Aşağıdan item çıkacak. Sonra adamın yapacağınız işe sokayım.
Kanka bari S Swift'le koş bari.
İtem çıkarsa ve ya kardeşim burada yüz elli tane adam var Semih.
Lightfoot'le koşma.
Benden ben yüz elli kişiden alıyorsam değil mi Semih? Ne yapayım?
Kanka mageler yaklaşamıyor yalnız. Çok geride kalıyorlar.
Evet.
Swift'le koş. Lightfoot'le koşma kanka.
Ben vurmayacağım. Ben vurmayacağım. Ben item çıkarsa dağıtacağım zaten ya. Bir de C S çıkmıyor mu?
Tamam Okan.
Dayı yirmi beş T L donate atıp senden davacıyım demiş. Beyler dayı benden davacıymış.
Senden davacıyım.
Beyler ikinci ay ve üçüncü ay aboneler V I P'lik alıyor.
Sado açacak mı benim burada?
iki ve üçüncü ayını kutlayana V I P'lik veriyorum.
Kanka yok yok buradan devam ediyorum ya koşa koşa.
Lan bayağı adam bekliyor.
Tamam biz vurmayalım beyler. Biz vurmayalım, biz vurmayalım. Sado sen şu an haksızlık yapıyorsun ama bölüp. Herkesi bir yere topla at ortalarına. Vallahi böyle haksızlık oluyor.
Kanka öyle yap. Kanka öyle yapıyorum zaten.
Topla gel. Belki birleş İdris'le gel getir burayı.
Kanka Baki'de yok ki.
Senin yanına getirsin buradaki adamları. Sen burada mısın? Herkes Baki'yi takip. Bu adamlara yazık günah ya.
Tamam kanka getirsin
Neredesiniz siz?
Yayından
Baki. Kanka gel şeye. Gryponlar yok mu hani E M C kapısının orada? Oradayım kanka.
Geliyoruz.
tamam kanka.
Gel E M C kapı önüne.
<laughs> Domenico Domestos'u takip edelim yazmış.
Gel E M C kapıdan direkt dümdüz gel, hani orada kule var ya oradayım kanka.
Şeye bak Murat.
Tamam kanka geliyoruz.
Semih bir de pazar kurulmuyor ki. Bana ilk, ilk trade atan, bana ilk trade atan bu alır.
Aa, aynen.
İlk trade atan iki buçuk T L kazanır. iki T L. İlk trade X P L'ye bak, X P L'ye bak. Duydun mu lan o?
Ulan ilk TRT'den üç buçuk T L kazanıyor.
X P L'ye bak.
Nasıl iki T L amına?
üç buçuk T L işte. X P L'ye bak.
Hiç kimse duymamış. Nasıl duymaz?
Hadi Baki neredesin lan?
Yengeç geliyor. Bak geldi Moni geldi Moni geldi. Çakal Moni.
Geliyoruz kanka az kaldı.
Moni. Lan X P L senin yapacağın işe sokayım.
Neredesiniz tam?
Adam yanımda durdu.
Stegonlar var ya o
Ona rağmen alamadı bu suya. Adam koştu.
Aa attı.
Semih adam en arkadan koşup kıtladı.
mezarlığa giderken kule var ya kanka.
Aynen kıtladı. Çok geç kaldınız.
Tamam kanka o kulenin dibindeyiz biz de işte.
Yoksunuz.
Bak Lesat atacak. Melih bu Lesat atmamız yok.
Ha geldik tamam geldik.
Kanka ha.
Geldik geldik. Bekle biraz.
Ya this is just game. Sen banlanmayı hak ettin kardeşim.
Hazır.
Hazır mısın?
Ne diyor?
Buradan benim altyapımı kurmaya gelecek Türk Telekom bayisinin anasını...
C S çıksa ben bunu senden satın alıyorum.
<clears throat>
beş yüz liraya vermezsen yakıyorum itemi dersin diyor.
Banla.
Ananı sikeyim. Ne oldu lan ona, ne çıktı?
Lobo.
Hamur atmadı mı?
Hamur dediğin nedir lan?
Sado bir deve cüce oynamamız yok mu?
Tamam hadi.
Dizilsin herkes. Çok ciddiyim. Dizilin. Abi hata yapmayana boss atalım. Anladın mı? Anladın mı?
Anladım anladım.
Bok yaparız ama o işi bu kadar kişiyle.
Bu kadar kişi yapamazsın bunu.
Oğlum niye herkes beni takip ediyor?
Dizilin lan. Dur dur belki dizilin, deve cüce yapacağız. Kazanana bus atalım. Tek kişiye boss atıp biz keselim. Kutuyu ona verelim. Dizil deve cüce. Dizil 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 dizil. Sado ortaya geç. <laughs> Sado ortaya geç. <laughs>
Oğlum akşam akşam millet ana bacı sövecek şimdi.
Lan dizilin ne ana bacısı amına.
<laughs>
Buraya lütfen sorar mısın? Sadon'un itemlerini niye almamış? Kardeşim Sadon'un itemleri iki yüz milyara yakın satıldı ya. Nasıl alak?
Sado'nun itemlerini alıp ne yapacağım ki onu anlamadım.
Aynen.
Sado bize haber vermeden sattı. Çaktırmayın.
Nasıl alak amına koyayım? Param yeter.
Ha Atilla lan.
Aha aha aha. E P e, Elemental Pendant.
Melih vurdun mu lan Melih? Bizde kalacak Melih.
Elemental Pendant.
Oğlum Melih oturuyor bile amına koyayım.
Elemental Pendant. Warrior Pendant. Oğlum bozuk lan bu oyun. Nasıl drop atmaz ya?
Yemler duyuyorsa içine bari bir şeyler koyun ya. Bir on M falan koyun ya.
Birader benim attığım bosslar Lesat, Atilla. Bak Lesat, Atilla. Ondan sonra ne vardı lan? Samma.
Muro'nun attığı bosslar Kekuri, Hyde.
Bir de Kekurga Kukuri.
Hayır ben iki tane lan iki tane lesat attım. Manyak mısın sen? İki lesat attım az önce.
Allah Allah.
Tabii iki lesat. Ha chat'e sor. Chat iki lesat atmadım mı ben?
Hadi hadi şu boss'u alak hadi. Melih.
Almayın kanka ya, almayın ya. Sonra C S çıkacak, veremeyeceksiniz amına koyayım. <laughs>
Abi kavga çıkar ki burada, ben sana söyleyeyim.
Ya vurmayın o yüzden.
İçiniz açacak verirken C S'yi.
Direkt alt F dört.
C S çıkarsa satar, G B de atarız direkt.
Yani C S S var ya şu an yirmi tane alıcısı var ha, net hazır.
Sylax mı?
Ne attı lan o?
Blue Dragon Necklace.
Bedene.
Bu chat diyor ki yo Hyde attın diyor.
Birisi de yazmış ki aşağıda. Yandaş adama gidiyor. Sanki ben vuruyorum ona. Atıyorum işte bildiğin. Ne yapayım?
Oğlum buranın yandaşı mı olur?
At ulan artık at.
At ulan at at. Sado sırf öyle dediği için keseceğim. Kutuyu da hediye edeceğim. Onlara yine tek başıma kutu dur lan, tek kutu alacağım chat. Parti kurmuyorum, alın. Trade atma lan. Sado at ulan at.
Ben de şuna bir spike tutuyorum.
Tekrar söylüyorum buradan.
User joined your channel.
At ulan at!
<laughs>
Aa geldi lan amına koyayım.
Selamünaleyküm. Oğlum yayından duydum.
Aleykümselam.
At ulan at dediniz, geldim.
Biz yapamıyoruz onu.
Birader senin ses kayıtlarını açıyor sen yoksun diye.
Hazır.
Hazır.
Muro sen neredesin?
Ben salonun içindeyim. Sado ansı, ansızın atacak.
Sado.
Sen, sen beni görüyor musun kanka?
Hayır.
En dışarıdayım bak.
Gördüm.
Bak şimdi.
Suspended.
Aha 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 Iron Neck. Iron Neck.
Lan D F lan. Lan Melih bu lan.
Hediye edeceğim lan. Yemin ediyorum hediye edeceğiz gerisi. Kutu bende bu arada sanırım.
Lan partiye gel lan.
Kutu bende ya. Ben bu, bu kadar kişinin arasında alırım o da. Aa, X bile gelmedi. Lan ne kat lan. Ne kat lan, sevinsin biri. Allah senin belanı vermesin.
Lupus Pendant ondan mı geldi?
Lupus Pendant mı gelmedi ki?
Geldi.
Lupus Pendant geldi.
Ne alaka lan?
Gel lan.
Ne alaka lan Lupus Pendant?
Oyun bozuk.
Ya hayır kanka ben atmıştım da ondan geldi.
Harbi. Lan senin attığın neydi ki?
Lupus çıktığına göre ne olabilir Mura?
Lupus.
Ne attın işte sen, onu soruyorum.
Sado. Sado.
He.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka, hoş geldin.
Beyler aynen ikinci ve üçüncü ayı kutlayanlar V I P'lik alıyor. İkinci ay aboneliğini kutlayan, üçü kutlayan V I P'liği alır. Bilginiz olsun. Bu fırsat kaçmaz. Oğlum şuradan bir C S alsak ne güzel olur ya. Bir kişi, bir kişiye yirmi milyar verelim ya bu gece.
Okan.
Efendim can dost. yirmi beş milyon.
yirmi beş milyar pardon.
Kankalar geliyorum ben bir yemek yiyip devam ederiz eventlere.
Ne yemek yemesi lan, nokta koyup gittin, üstten yazı geç o zaman. Yemek yiyorum deme. <laughs> on dakika sonra devam edeceğiz de.